Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, insanların evlerini arkadaşlar puanlayacağız. Arkadaşımla birlikte, hem arkadaşımla yanımda arkadaşlar, <laughs> hem de arkadaşımın e, şimdiki tuşu çıkmasını bekliyorum. Çünkü bende tuş biraz geç çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gidebiliriz. Arkadaşımın istediği evlere gideceğiz ve pahalı evlere puanlayacağız. Çok merak ediyorum. Umarım evden atmaz sahibi bizi, gerçekten atarsa yani çok kötü olur, videoyu bozulur yani. Neyse, şimdi eve giriyoruz. Girelim. Bence evin arkadaşlar güzel. Oo. Acayip iyi. Gerçekten buna puanım çok güzel bir şekilde gelecek. Onun üstünde vermek yok arkadaşlar mesela. Onda bir, onda iki, onda üç tarzı şeyleri verebiliriz. Bu şekilde ama acayip güzel bu arada. Burada gel gösterelim, arkadaşımın peşinden de gitmek istiyorum. Bayağı bir güzel bu arada ve şu detayları falan acayip güzel yapmamış mı arkadaşlar? Buradaki şeyleri falan ve burada biri daha var. En sahibi mi bilmiyoruz ama bu arada alt kat da var. Oraya da gezeceğiz. Bu ev bayağı bir güzel gerçekten. Aa, arkadaşlar biraz önce girdiğimiz yeri gördünüz mü? Gelin. Wow, bakın burada oturuyor. Evin sahibi. Gerçekten buraya benim puanım bayağı bir yüksek olacak gerçekten. Şu an eve bakar mısınız arkadaşlar? Kimse de olmayan ev. Acayip güzel bu arada ev. Yani ben bayıldım. Şu detay şeyi koymasaydı. Neyse, burası bayağı bir güzel yani. Arkadaşım onda on vermiş. Ben de onda on veriyorum arkadaşlar. Çünkü yani puanım tamamen e, onda on olacak. Ben de arkadaşıma hemen vereyim. Bayağı bir iyiydi gerçekten. Evi e, ben onun evine bayıldım. Zaten kendisi oyundan da çıktı. Tam zamanında çıkmışız iyi ki. Şimdi arkadaşım dediği eve gideceğiz tekrardan. Çünkü ben seçemiyorum ve kameradayken arkadaşım seçmesini istedim kendim olarak. Şimdi arkadaşım bizi eve götürüyor. Aa, <laughs> arkadaşlar tam geldik ki e, oyuncu, oyuncu oyundan çıktı. Şansımız yaver gitmedi. Şu an şey bekliyorum. Bir dakika bir dakika. Hemen şöyle bindim. Tamam.
Şimdi aa düştüm. Bir daha biniyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar arkadaşımla iletişim kuramadığımız için ee, e, şey yapıyorduk. Bu arada bu benim evim. Benim evim. Arkadaşım yanlışlıkla benim evime girdi. Şu an onu bekliyorum. Çıkmasını. <laughs> Gerçekten ben de şaşırdım anında arkadaşlar neden evime girdi diye. Çünkü başkalarının evini gezeceğiz arkadaşlar puanlamamız, puanlamamız için. <laughs> Sorun değil. Sorun değil. Şimdi ben hemen söyleyeceğim de okun çıkmasını bekliyorum. Hı. Sorun değil. Şimdi bu eve geldik. Bu evde hemen giriyoruz arkadaşlar ve puanlayacağız. Arkadaşım birazcık geç kaldı. <laughs> Hoş geldiniz. İçeri girelim. Gerçekten bu ev de güzel benziyor. İlk buradan başlamak istiyorum. Gerçekten bu parti alanını yani puanım güzel olabilir. Çünkü bayağı bol yapmışsın. Ve parti alanı dediğim böyle olur. Zaten bu girişi acayip çok beğendim. Çiçeklerle dolu falan. Burası da acayip iyi. Mesela şurasıyla e, gayet iyi. Arkadaşımı da bir yandan takip ediyorum arkadaşlar. Peşinden bayağı bir güzel yani şu an. E, bayıldım ben bu eve gerçekten, yani bu da güzel. Şey, hepsine kötü diyemeyiz. Bence gittiğimiz evler bayağı bir güzeldi şu ana denk. E, bu evde arkadaşlar burayı nasıl yapmış? Ama acayip güzel gerçekten. Ben bayıldım yani bu eve gerçekten. Birazcık e, eski şeyleri kullanmış ama sorun değil. Ay yanlışlıkla <laughs> tuvalete girdim. Bu klozeti kullanmış kromili. Bence güzel ve uymuş evine. Linçlemeyelim yani evini. Şimdi kötü vermeyelim. Linç derken de yani kötülemeyelim. Şimdi üst kata da çıkalım arkadaşlar. Çünkü daha üst katımız da var. Her arkadaşım da bir yandan geliyor. Buraya buz koymuş ve buraya girince de burada mesela oturabiliyorsunuz. Koltukta otururken bilgisayar oynuyorsunuz işte. Bence yani şık bir şey. Ama birazcık buzluklar saçma gibi olmuş yani, anlamadım ama neyse. Buradaki salondaki bu şey acayip gözüme e, güzel geldi ve gerçekten acayip iyi.
Buradaki oturak zaten normal bir şey. Bunu ben de koyarım. Yani güzel. Burada da arkadaşlar böyle Hello Kitty posteri falan koymuş. Ayıcıklar. Sonra koltuklar. Burada da o çiçekler falan doldurmuş. Bence acayip iyi. Yani acayip güzel bir eve benziyor. Ben buraya bayağı bir bayıldım gerçi. Puanımızı sonradan vereceğiz. Gel. Burası, burayı kapatmış. Buraya giremiyoruz arkadaşlar. Neyse aşağı inelim. Evet benim e, bu eve puanı bir dakika. Benim de arkadaşlar gerçek onda on. Yani evine arkadaşlar kötü bir şey vermek istemiyoruz. Çünkü bence evi yani güzeldi. Kötü değildi. Diğer iki gibi e, güzeldi bence. Ben de beğendim. Bu güzeldi. Ay bir dakika. Arkadaşım sıra bende dedi ama neden? Neden yani ne için sıra sende? Anlamadım. Evet şimdi arkadaşımın e, herhalde evini kontrol edeceğiz. Anlamadım ben. Neyse arkadaşlar anlamadım ama. Buralar şimdi puanlayalım o zaman. Arkadaşımın evini gerçekten... Ha tamam. Arkadaşımın evini zaten biliyorsunuz. Burası bayağı bir kendisi yapmış. Tamam. Ay yanlış yazdım. Tamam. Şimdi arkadaşım arkadaşlar evine giriyoruz. Arkadaşlar arkadaşım evine şu an yani evi arkadaşlar normalde benim arkadaşım böyle değil. Ama arkadaşım kendi adını yazdı. Buraya Nisa, buraya da Y T yazdı. Bu ev arkadaşlar kendisi boşalttı gerçi. Bence de güzel. Ben onda on veriyorum gerçekten. Onda bin olsaydı verirdim. Ben de burayı yazdım arkadaşlar. Ee, aynısını ben de yaptım. Ve burada da kendi arkadaşlar e, film video çektiği alanı arkadaşlar. Kendine rahat bir oda yapmış. Burada da Nisa yazıyor tekrardan. Gerçekten bu odayı da onda on veriyorum. Gerçekten yani evin tamamına onda on veriyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Ee, siz arkadaşlar yazabilirsiniz. Yapılışı çok kolay. Eğer e, istiyorsanız bunun yapılışı da gelebilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Burası da gerçekten acayip iyi yeni olan e, şeyler ve burada e, ki Süslü sembollü olan şey, sembollü ne ya? <laughs> Gerçekten acayip iyi yani. Ee, bunun adını unuttum. Heykeller falan acayip güzel bence. Sizin evlerinizde arkadaşlar gezmek istiyorsanız e, kodunuzu da hatta yazabilirsiniz. Arkadaşım burada. Kodunuzu ve adınızı yorumlara yazın. Arkadaş olabilirim sizlerle. E, daha yeni YouTube kanalı açtığımız için sizlerle de arkadaşlar iletişim kurabiliriz. Tabii ki de biz herkesle iletişim kurduğumuz için sizinle de iletişim kurarız arkadaşlar. O zaman çıkalım artık. Benim arkadaşımın evine onda on tabii ki de. E, yani evini çok bir şey do- doldurmamıştı. Ama bence güzeldi. Ben de bu dans yapıp arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalını bırakıyorum. Tekrardan oradan abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.